Değerli üreticilerimiz, diğer bitkilerde olduğu gibi süs bitkilerinde de çeşitli hastalıklar önemli zararlara neden olmaktadır. Genel olarak bitkilere hastalık gelmeden önce önlem alınması gerekir. Hastalık geldikten sonra tedavisi zordur. Karanfilde su iletim demetlerinin tıkanmasıyla oluşan solgunluk hastalığı, bitkilerin gelişimlerinin herhangi bir devresinde görülebilir. Solgunluk bitkinin bir kısmında veya tümünde ortaya çıkabilir. Normal yeşil renk önce yeşilden griye döner, sonra bitki sararır ve kurur. Hastalıklı bitki gövdesi kırılırsa iletim dokusunda kahverengileşme görülür. Hastalıktan korunmak için çelikler hastalıksız bitkilerden alınmalı, temiz ortamda köklendirilmeli ve temiz topraklarda yetiştirilmelidir. Sera topraklarının dikim öncesi ilaçlanması ve sterilize edilmesi yararlıdır. Rizoktonya denilen bu hastalık özellikle yeni dikilmiş genç karanfillerde zarar yapar. Bitkilerin gövdeleri toprak yüzeyine yakın yerden çürür, kenarlarında pembe veya kırmızı renkte yaralar oluşur ve hastalıklı bitkiler solar. Hastalığa karşı fideleri derin dikmekten kaçınılmalı, çeliklerin dikileceği toprağı sterilize etmelidir. Dikimden sonra koruyucu ilaçlarla sulamalı ve sağlıklı bitkilerden çelik almaya özen gösterilmelidir. Halk dilinde kahve hastalığı veya kahve marazı adıyla da anılan pas hastalığı, karanfil bitkilerinin sap, dal ve yapraklarında başlangıçta sarımtırak lekeler şeklinde görülür. Hastalığın ilerlemiş devresinde bu lekeler kahverengi toz görünümünü alır.
Pas hastalığı bitkide sap kırılması ve gelişme geriliği meydana getirir. Ayrıca estetik görünümü bozarak ürünün pazar değerini düşürür. Çelik üretiminde de yüksek oranlarda görülür. Hastalığın önüne geçmek için öncelikle seradaki havalandırma iyi olmalıdır. Sulama yaparken üstten sulamadan kesinlikle kaçınılmalı ve dipten yapraklara değmeyecek şekilde sulama yapılmalıdır. İlaçlamalara çelikler seraya dikilmeden önce başlanmalıdır. Onar gün arayla yapıştırıcı ve yayıcı kullanarak ilaçlama yapılmalıdır. Fazla azotlu gübre kullanılmamalı, sağlam ve hastalıksız anaçlardan çelik alınmalıdır. Alternaria yanıklığının ilk belirtileri gövde ve yaşlı yapraklarda görülen pembe yuvarlak noktalardır. Bu lekeler sonra pembemsi kırmızı kenarlı, yuvarlak açık kahverengiden griye kadar değişen renklere dönüşür. Bu lekelerin genişlemesi ve birbirleriyle birleşmesi sonucu sağlam dokular sararır ve solar. Yaprakların kenarları ölür. Hastalık belirtilerine rastlandığında vakit geçirilmeden ilaçlama başlatılmalıdır. Hastalıkla mücadele için sağlıklı bitkilerden çelik alınmalı, sık dikimden kaçınılmalı ve seralarda havalandırma iyi olmalıdır. Aşırı su ve gübre vermek de zararlıdır. Sulama suyu mümkün olduğu kadar yeşil aksamı ıslatmadan verilmelidir.
Botrytis çürüklüğü, özellikle yüksek nemli, havasız ve soğuk seralarda görülür. Açılmış çiçeklerde nemin toplanması hastalığın gelişmesi için ideal ortam yaratır. Hastalıklı çiçeklerin petal yaprakları, tomurcukları kahverengileşir. Havasız ve nemli koşullar devam ederse hastalıklı kısımlar üzerinde gri bir küf tabakası oluşur. Hastalık sadece yüksek nem koşullarında görüldüğünden seralarda iyi bir havalandırmayla nemi azaltmak hastalığı önler. Hastalıklı tomurcuk ve çiçekler toplanıp yok edilmeli ve hastalık belirtileri görülür görülmez koruyucu ilaçlama yapılmalıdır. Külleme hastalığı gülün yaprak, sürgün ve tomurcuklarında görülür. Yapraklar kıvrılır, oluklaşır ve sertleşir. Hafifçe kızarır, beyaz bir küf tabakasıyla kaplanır. Aynı küf tabakası tomurcuklarda ve tomurcuk sapında da görülür. Bazen tomurcukların açılmasına engel olur. İlk sürgünler ya da ilk hastalık belirtileri görülünce ilaçlamaya başlanmalıdır. Bazı gül çeşitleri küllemeye karşı çok duyarlıdır. Düzenli aralıklarla ilaçlama yapmalıdır. Normal gelişme sağlanacak şekilde sulama ve gübreleme yapılmalıdır. Fazla azotlu gübre ve sulamadan kaçınılmalıdır. Pas hastalığı önce yaprakların alt yüzeyinde sarımtırak lekeler halinde görülür. Daha sonra bu lekeler kırmızıya dönüşür. Hastalığın ilerlemesi durumunda yapraklar dökülür. Hastalıkla mücadele için ilkbaharda budanan hastalıklı dallar, toprağa düşmüş yapraklar toplanarak yakılmalı veya derince gömülmelidir.
İlk belirtiler görülür görülmez ilaçlamalara başlanmalı ve hastalığın seyrine göre tüm mevsim ilaçlamalara devam edilmelidir. Botrytis yanıklığı, nemli ve yeterli derecede havalandırılmayan seralarda güller açmadan kendini gösterir. Tomurcukların üzeri kurşuni bir küf tabakasıyla kaplanır ve kararır. Tomurcukta gelişmeyi engeller, ileri aşamada da bitkinin tamamını kurutur. Hastalıkla mücadele için seralarda havalandırmayı iyi yaparak rutubeti azaltmak çok önemlidir. Hastalıklı goncaları uzaklaştırmak ve bitki artıklarını yakmak gerekir. İlaçlamalara hastalık belirtileri görülür görülmez başlanmalıdır. Kara leke hastalığı yaprakların tırtıklı kenarlarında siyah renkte lekeler oluşturur ve yaprakların dökülmesine neden olur. Sulama sırasında sıçrayan su damlaları hastalığın yayılmasında rol oynar. Hastalıkla mücadele için bitki üzerinde hastalıklı sürgünler budanmalı, yere dökülmüş yapraklar ve dallar toplanıp yakılmalı, gül yapraklarına su püskürtmekten kaçınılmalıdır.
İlkbaharda tomurcukların açılmasından önce başlanan ilaçlamanın sıcak havalar başlayıncaya kadar sürdürülmesi faydalı olur. Fusarium çürüklüğü esas olarak bir soğan çürüklüğü olmasına rağmen yeşil aksamda, çiçeklerde ve köklerde de zarar yapar. Hastalık soğanlarda kahverengiden siyaha kadar değişen kuru çürüklüklere, yeşil aksamda sararma ve kahverengileşmelere ve köklerde kahverengileşmelere neden olur. Sonuçta bitki ölür. Hastalıkla mücadele için soğanlar dikimden önce dikkatle incelenmeli, hastalıklı olanlar imha edilmelidir. Dikimden önce soğanları hazırlanacak ilaçlı solüsyonlarda 10 dakika bekletmek yararlıdır. Yapraklar üzerinde değişik şekil ve boyutlarda genellikle kahverengi veya grimsi kahverengi kenarlı lekeler oluşur. Bu lekeler nemli koşullarda gri küf örtüsüyle kaplanır. Hastalık bitkiyi toprak yüzeyine yakın bir yerden yakalarsa gövde çürüklüğü görülür. Yüksek nem koşullarında toprak yüzeyindeki dokular tamamen ölür ve bitki yere devrilir.
Soğanlardaki belirtiler soğanın yüzeyinde hafifçe sulu, yuvarlak, çilek renginde veya yeşilimsi kahverengiden siyah kahverengiye kadar değişen renklerde benekler halindedir. Hastalıkla mücadele için hastalıklı soğanlar dikilmemeli, hastalık nemli koşullarda ortaya çıktığından gereğinden fazla su verilmemelidir. İlaçlamalara hastalık belirtileri görülür görülmez başlanmalıdır. Mavi çürüklük genellikle depolarda görülür. Soğanlar üzerindeki yara ve bereler üzerinde düşük sıcaklıklarda mavi küf tabakası gelişir. Hastalıkla mücadele için soğanlar zedelenmeden toplanmalı ve temizlenmelidir. Kuru depo şartlarında saklanmalıdır.